Hastalıkların Duygusal Sebepleri serisiyle beraberiz. Sevgili dış ses, arkadaşlarımız hangi rahatsızlıkları sormuşlar?
Mide ile ilgili çok sorular gelmiş hocam.
Evet.
Geçmeyen mide bulantılarının, şişkinliğin sebebi nedir? Ne yaşarız da midemiz bu kadar rahatsız olur?
Müthiş, süper bir konu. İki açıdan ele alalım şimdi. Birincisi mide bulantıları, sürekli geçmeyen mide bulantıları. Bu aşırı kontrol etme isteğinden arkadaşlar. Kontrol edemediğimizde mide ikinci beynimiz olduğu için bulantı yapar. Şöyle düşünün. E, araba, beni araba tutuyor diyen kişiler araç kullandıklarında böyle bir rahatsızlık yaşamazlar. Çünkü kontrol ellerindedir. Ama yan koltukta oturduklarında mideleri bulanmaya, rahatsız olmaya başlarlar. Yani kontrol edemediğimizde bu midemize vurur. Şişkinliklerse hazmedemediklerimizin, sindiremediklerimizin yansımasıdır. Kolaylıkla ifade etmeyi seçersek kendimizi, yüzleşmeyi seçersek ve durumları sevgiyle kabul edebilirsek o zaman bu rahatsızlıktan da özgürleşmiş oluruz. Ve e, kontrol etmenin altındaki en büyük neden mükemmelliyetçiliktir arkadaşlar. Mükemmelliyetçiliğin sığlığını kabul ederek vedalaşan olalım.